Evet sevgili çocuklar, bugünkü masalımızın ismi Gıdıklanan Elma. Yaşlı elma uzun süredir kendisini tutan daldan koparak yere düştü ve düşer düşmez içinde bir şeyler kıpırdanmaya başladı. İçindeki kıpırdama arttıkça yaşlı elma gıdıklanarak kıkırdamaya başladı. Kara karga elmanın kıkırdamasını merakla izledi. Elmanın içinde kıpırdayan şeyin ne olduğunu düşünmeye başladı. Yoksa geçen gün gagasından fırlayarak kaybolan tombul ceviz miydi elmayı gıdıklayıp güldüren? Kim bilir, belki de. Anne örümcek bu elmanın bu halini görünce hayretle izledi. Elmanın içinde kıpırdayan şeyin ne olduğunu düşünmeye başladı. Yoksa biraz önce ağından kaçan koca sinek miydi elmayı gıdıklayıp güldüren? Kim bilir, belki de. Meraklı baykuş kahkahalarla gülen elmayı şaşkınlıkla izledi. Elmanın içinden kıpırdayan şeyin ne olduğunu düşünmeye başladı. Yoksa dün geceden bu yana ortalıklarda görünmeyen ışıldak ay mıydı elmayı gıdıklayıp güldüren? Derken elmanın içinden kocaman bir tırtıl kendini dışarı attı. Karga tırtıla baktı. Örümcek ağını attı. Baykuş aya baktı ve karanlığın içinden rengarenk bir kelebek uzaklara doğru kanat açtı. Evet, masalımız da burada sona bitti.